Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, BIST yüz tarafında karanlık odaya on bir puanın altında girdik. VİOP tarafında yüzde sıfır nokta doksan üçlük bir düşüş var. BIST yüz tarafında da yüzde sıfır nokta yetmişlik on bin dokuz yüz altmış bir puandan şu anda karanlık odaya girmiş bulunuyoruz. Şimdi hisselerin şöyle bir karanlık odadan çıkmasına bakıyoruz. Tabi tavan olanlar da var. Mesela örneğin Cem Zeytin bilanço iyi gelmemesine rağmen bugün tavan yaptı. Eşleşmede de bir nokta dört milyon lot var. Ee, diğerlerine de bakalım. Diğer hisselere tavan olanlara bakalım. Cates e, tavanda eşleşmesine bir bakalım. Eşleşmede bir milyon yirmi üç bin lot var. Şimdi veriler e, BIST yüz tarafında gelmeye başladı. Bir bakalım e, eşleşmeler ne durumda. Şu anda on sekiz sıfır beş ve emirler gelmeye başladı. Evet, Vişne Madencilik tabanda dokuz yüz bin lotla karanlık odadan çıkıyor. Cem Zeytin'e bakalım. Tabanda sekiz yüz yetmiş bir bin lot var. Diğerlerine de bir bakalım. Burada D C D Trading taban. Bunun tabanında da iki nokta dokuz milyon lot var. Efor Çay taban. Tabanda da bir milyon dört yüz yetmiş beş bin lot var. Çatalağzı Termik Santral tavan. Tavanda yedi yüz doksan dört bin lot var. Şöyle diğer hisselere de hızlıca bir bakalım. Pasifik Teknoloji iki nokta üç milyon lot alıcılı, altı buçuk milyon lot satıcılı şekilde karanlık odadan çıkıyor. Kim almış dersek tacirler bir nokta dört milyon almış, satan da Info üç nokta üç milyon lotu satmış. Balsugu'da dört yüz elli sekiz bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Deniz üç yüz yetmiş beş bin lot almış, İş Bankası üç yüz otuz dört bin lot satmış. Bulls Girişim üç yüz altmış bin lot alıcılı, bir milyon doksan yedi bin lot satıcılı. Q N B üç yüz altmış altı bin lot alırken Deniz'de iki yüz kırk dört bin lot satmış. Kalyon P V dokuz yüz seksen iki bin lot alıcılı, üç yüz kırk sekiz bin lot satıcılı. Gedik iki yüz seksen bin lot almış. Bankof'ta iki yüz yetmiş üç bin lot satmış. Diğerleri Enda Enerji'ye bakalım. Burada da yüz otuz yedi bin lot alıcılı, üç yüz altmış altı bin lot satıcılı. Bankof üç yüz otuz dört bin lot almış. T E B yüz elli beş bin lot satmış. Vişne Madencilik tabanda dokuz yüz bin lot var. Tekrar bakacağız oraya. Destek Finans Faktörü iki yüz elli bin lot alıcılı, yüz seksen dört bin lot satıcılı. Adı, alan Yatırım Finansman yüz on iki bin lot. Bankof doksan beş bin lot almış. Satan Marbaş yüz yirmi beş bin lot satmış. Bigen'e bakalım. altı yüz kırk altı bin lot alıcılı, iki nokta yedi milyon lot satıcılı. Ata iki yüz on yedi bin lot almış. Triv iki yüz altmış sekiz bin lot satmış. Serenit Granit bir nokta üç milyon lot alıcılı, iki nokta iki milyon lot satıcılı. Bankof sekiz yüz altmış bin lot almış. Satan da T E B bir milyon lot satmış burada. Mopaş'a bakalım. Hafif artıda iki yüz otuz yedi bin lot alıcılı, dokuz yüz altmış bin lot satıcılı. Bankof iki yüz altmış üç bin lot almış. Yatırım Finansman yüz yirmi yedi bin lot satmış.
Akfen İnşaat altı yüz otuz bin lot alıcılı, bir nokta yedi milyon lot satıcılı. Ünlü beş yüz yirmi yedi bin lot almış. Bankof üç yüz otuz üç bin lot almış. Satan Vakıf üç yüz yedi bin lot satmış. Gülermak'a bakalım. yüz otuz bin lot alıcılı, beş yüz seksen yedi bin lot satıcılı. Kuveyt yüz otuz bin lot almış. Ünlü doksan bin lot satmış. Sümer Varlık bir buçuk milyon lot alıcılı, yüz bin lot satıcılı. Tera iki yüz bin lot almış. Satan Oyak yüz dört bin lot satmış. Çağdaş Cam yüzde beş yaptı. beş yüz on dört bin lot alıcılı, beş yüz sekiz yüz elli bin lot satıcılı. İş Bankası dört yüz bin lot almış. Burgan yüz seksen altı bin lot satmış. Cem Zeytin şöyle sekiz yüz yetmiş üç bin lot var tavanda. Deniz bir buçuk milyon lot almış. Bankof sekiz yüz otuz yedi bin lot almış. Satan da İş Bankası dört yüz yirmi sekiz bin lot satmış. Özata Denizcilik yüzde beş artıda altmış iki bin lot alıcılı, yetmiş bin lot satıcılı. Bankof yüz dokuz bin lot almış. Vakıf otuz altı bin lot satmış. Kıraç Galvaniz'de yükseliş devam ediyor. iki yüz bin lot alıcılı, iki yüz on beş bin lot satıcılı. Q N B yüz otuz sekiz bin lot almış. Tacirler elli beş bin lot satmış. D C D Trading tabanda iki nokta dokuz milyon lot var. A bir Capital altı milyon lot alırken Bulls beş milyon lot satmış. Efor Çay bir milyon üç yüz elli beş bin lot var tabanda. Q N B kırk beş bin lot almış. Piramit kırk beş bin lot satmış. Cem Zeytin'e bir bakalım. Yine sekiz yüz yetmiş üç bin lot var. Bakalım son saniyelerde bir değişiklik olacak mı? Çatalağzı Termik Santral'e bakalım. Orada da yedi yüz doksan iki bin lot var tabanda. Deniz iki yüz kırk yedi bin lot almış. Ziraat iki yüz yirmi altı bin lot satmış. Kuzeyboru yine bilanço sonrası hareket devam ediyor. sekiz yüz yetmiş sekiz bin lot alıcılı, iki nokta dokuz milyon lot satıcılı. Info beş yüz kırk bin lot almış. T E P altı yüz bin lot satmış. Cates'e bakalım. sekiz yüz doksan iki bin lot var. Son saniye tavan olan veya düşenlerde burada da Altın Kılıç Gıda yüz iki bin lot var tabanda. Almus yüz yirmi sekiz bin lot almış. Meksa iki yüz bin lot satmış. D C D Trading iki nokta dokuz milyon. Bakalım. E, Gürsel'de de üç yüz altmış bin lot alıcılı, yüz bin lot satıcılı. Cem Zeytin'de bakalım sekiz yüz altmış altı bin lotla tavanla kapatıyor Cem Zeytin. D C D Trading iki milyon dokuz yüz on beş bin lotla kapatıyor. Efor Çay bir milyon üç yüz kırk altı bin lot tabanda kapatıyor. Vişne Madencilik burada da sekiz yüz seksen bin lotla kapatıyor. Ee, yine Altın Kılıç Gıda yüz iki bin lotla tabanda kapatıyor. Çatalağzı Termik Santral burada da yedi yüz doksan iki bin lot tabanla kapatıyor. Evet, karanlık odayı sunduk sizlere. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.